Sevgili dostlar, herkese hayırlı günler, bol güneşler diyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, malum bizim günlük hayatta da edindiğimiz izlenimler ve günlük hayattaki arkadaşlar gördüğümüz, tecrübe ettiğimiz kadarı ile suyu kaynatabilmek için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Isı vermemiz gerekiyor. Sıcaklığını arttırmamız gerekiyor. Nereye kadar arkadaşlar? Sıvı buhar basıncının dış basıncı eşit olana kadar. Şimdi arkadaşlar bastık ve elektrik enerjisi ne oldu arkadaşlar? Evet, ısı enerjisine dönüşmeye başladı ve kaynamaya başlıyor mu? Birazdan başlar çünkü arkadaşlar zaten kaynama sıcaklığındaydı hemen hemen. Evet, işte arkadaşlar elektrik enerjisi ısı enerjisine dönüştü. Isı enerjisi de görüldüğü gibi arkadaşlar suyu kaynattı. Suyun kaynama sıcaklığı şu anda arkadaşlar biz deniz seviyesinden biraz üstte olduğumuz için 100 santigrat derecenin altındadır. Evet. Tekrar arkadaşlar kapattık. Yavaş yavaş buradaki enerji buharlaşarak arkadaşlar bakın sıvı buharlaşarak ısı kaybediyor. Aslında arkadaşlar buharlaştırma soğutmadır. Bakın buharlaştıkça soğuyacak. Üstteki su, suyun daha doğrusu üst kısmı daha çabuk soğuyacak. Şimdi arkadaşlar bir de suyu kaynatmanın ikinci bir yolu var. Şimdi onu göstereceğiz. Ve su kaynaya kaynaya buz olur mu? Bu soruya cevap arayacağız. Evet sevgili arkadaşlar, su kaynaya kaynaya buz olur mu? Buna şu anda tabii ki olur ama bunu burada ispat edemeyeceğim. Fakat arkadaşlar bakın şurada görüldüğü gibi kaynamayan bir su görüyoruz. Peki arkadaşlar biraz önce ne yaptık suyun kaynaması için? Suyun arkadaşlar sıcaklığını arttırdık. Peki başka bir yol var mı? Evet, bakalım arkadaşlar, bakın kaynamıyor ve kaynamaya başladı. Gördünüz mü? Demek ki arkadaşlar kaynama için sadece sıcaklığın artması değil, bir daha gösterelim. Peki burada ne yaptık arkadaşlar? Sıvı buhar basıncını arkadaşlar dış basıncı eşitlemek için bu sefer dış basıncı azaltıyorum. Dış basınç bakın arkadaşlar azaldı ve kaynama meydana geldi. Demek ki arkadaşlar bir sıvıyı kaynatabilmek için ya sıcaklığını arttırıp basıncı arttırmamız gerekiyor veya dış basıncı azaltarak sıvı buhar basıncını dış basıncı eşitlememiz gerekiyor. Kısaca arkadaşlar kaynama budur. Sıvı buhar basıncının dış basıncı eşit olması. Ya sıvının sıcaklığını arttırarak basıncını arttırırsınız, eşitliğe getirirsiniz ya da dış basıncı azaltarak arkadaşlar ne yaparsınız? Yine suyun kaynamasını veya sıvının kaynamasını sağlarsınız. İşte sevgili arkadaşlar mevzu bu. Şimdi 0 santigrat derecedeki suyu hava emme pompasıyla bir vakumlarsak arkadaşlar dış basınç sürekli azalır, azalır, azalır ve 0 santigrat derecedeki su kaynamaya başlar. 0 santigrat derecedeki su kaynamaya başladığı an ısı kaybeder. Isı kaybettiği zaman da buz haline gelir. Dolayısıyla su kaynaya kaynaya buz olur. Sevgili dostlar, tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Modern fizikolikte kalın.